Dünyanın dört bir yanında, zamanın unuttuğu şehirler var. Bir zamanlar hayatın aktığı bu yerler, şimdi sessizliğe gömülmüş durumda. Peki, bu şehirler neden terk edildi? Pripyat, Ukrayna Çernobil'in gölgesinde kalan şehir. Pripyat, bin dokuz yüz yetmiş yılında Sovyetler Birliği tarafından Çernobil nükleer santralinde çalışan işçiler ve aileleri için kurulan modern bir şehirdi. Çernobil'e sadece üç kilometre uzaklıkta yer alıyordu ve yaklaşık elli bin kişiye ev sahipliği yapıyordu. Her şey planlandığı gibi giderken, yirmi altı Nisan bin dokuz yüz seksen altıda Çernobil nükleer santralinin dört numaralı reaktöründe gerçekleşen patlama, tarihin en büyük nükleer felaketlerinden birine yol açtı. Patlamanın ardından yüksek miktarda radyasyon atmosfere salındı. Ancak şehirde yaşayanlar bunun farkında bile değildi. Ertesi gün, yirmi yedi Nisan'da acil tahliye kararı alındı. Yetkililer, bunun geçici bir durum olduğunu ve birkaç gün içinde geri dönebileceklerini söylediği için insanlar eşyalarını, evcil hayvanlarını ve anılarını geride bırakarak şehri terk etti. Ancak bu tahliye kalıcı oldu. Pripyat bir daha asla yaşanabilir hale gelmedi. Evler, okullar, hastaneler, lunaparklar olduğu gibi bırakıldı. Zamanla doğa, insan yapımı bu şehri geri aldı. Ağaçlar yolları kapladı. Binalar yavaşça çökmeye başladı. Günümüzde Pripyat, hayalet şehir olarak biliniyor ve kontrollü turlar dışında insan yaşamına kapalı. Terk edilmiş sokaklar, yarım kalmış hayatlar ve sessizliğe bürünmüş yapılar, felaketin bıraktığı izleri hala taşıyor. Çernobil'in gölgesinde kalan Pripyat, nükleer enerjinin gücünü ve insan hatalarının korkunç sonuçlarını hatırlatan bir sembol olarak tarihe kazındı. Hashima Adası, Japonya deniz ortasında beton cennet. Japonya'nın Nagasaki açıklarında yer alan ve geçmişte kömür madenciliği ile anılan küçük bir adadır. bin sekiz yüz seksen yedi yılında adanın altında zengin kömür yataklarının keşfedilmesiyle birlikte Mitsubishi şirketi tarafından satın alındı ve hızla sanayi merkezi haline geldi. Sadece altı virgül üç hektarlık bir alana sahip olmasına rağmen, adaya yüksek katlı beton binalar inşa edilerek işçiler ve aileleri yerleştirildi. Bu yoğun yapılaşma nedeniyle ada, Gunkanjima yani Savaş Gemisi Adası olarak anılmaya başlandı. bin dokuz yüz elli dokuzda nüfusu beş bin üç yüze ulaştı ve dünya üzerindeki en yoğun nüfuslu yerlerden biri haline geldi. Dar sokaklar, yüksek binalar, okullar, hastaneler ve eğlence alanlarıyla kendi kendine yetebilen bir şehir yapısı oluşturuldu. Ancak bin dokuz yüz altmışlı yılların sonlarına doğru Japonya'nın enerji politikasındaki değişiklikler ve kömür yerine petrole yönelim başlamasıyla birlikte Hashima'nın önemi giderek azaldı. Sonunda bin dokuz yüz yetmiş dörtte madenler kapatıldı ve ada bir anda tamamen boşaltıldı. İnsanlar eşyalarını bile almadan adayı terk etti. Yıllar içerisinde sert rüzgarlar ve denizin etkisiyle binalar yıprandı. Çatılar çöktü ve ada tam anlamıyla bir hayalet şehre dönüştü. Paslanmış metal iskeletler, kırık camlar ve yıkılmaya yüz tutmuş beton yapılar, geçmişin izlerini hala taşıyor. Uzun yıllar boyunca halka kapalı kalan ada, iki bin dokuz yılında turizme açıldı ve günümüzde kontrollü turlarla ziyaret edilebiliyor.
Hashima, hem Japonya'nın endüstriyel geçmişini hem de terk edilmişliğin yarattığı dramatik atmosferi gözler önüne seriyor. Ayrıca, iki bin on iki yapımı James Bond filmi Skyfall'da kötü karakterin saklandığı ada olarak dünya genelinde ün kazandı. Günümüzde bir zamanlar yüzlerce ailenin yaşadığı o daracık sokaklarda yalnızca rüzgarın sesi duyuluyor. Hashima Adası, sanayileşmenin zirvesini ve çöküşünü bir arada barındıran, betonlaşmanın hem gücünü hem de kırılganlığını gösteren benzersiz bir yer olarak hafızalara kazınmış durumda. Kolmanskop, Namibya çölün içinde kumlara gömülen şehir. Kolmanskop, Namibya'nın güneyinde, Namib çölünün ortasında yer alan ve bir zamanlar elmas madenciliğiyle parlayan bir kasabaydı. bin dokuz yüz sekiz yılında, Lüderitz'e yakın bir demiryolu inşasında çalışan bir işçi, kumların arasında parlak taşlar fark etti. Bu taşların elmas olduğu anlaşıldığında, bölgeye büyük bir akın başladı ve kısa sürede Kolmanskop adında bir kasaba kuruldu. Alman sömürgecilerin etkisiyle, kasaba modern mimariyle donatıldı. Lüks konutlar, hastaneler, okullar, hatta bir tiyatro bile inşa edildi. Çölün ortasında bir Alman kasabası yükselmişti. Sokaklarda tramvaylar çalışıyor. Evlerde buz makineleri bile bulunuyordu. Ancak bu ihtişam uzun sürmedi. bin dokuz yüz yirmili yıllarda elmas yataklarının tükenmeye başlaması ve daha zengin elmas kaynaklarının başka bölgelerde keşfedilmesiyle birlikte Kolmanskop'un önemi hızla azaldı. İnsanlar umutlarını yeni maden bölgelerine taşıyarak kasabayı terk etti. bin dokuz yüz elli altı yılına gelindiğinde Kolmanskop tamamen boşaltılmış ve doğanın insafına bırakılmıştı. Yıllar geçtikçe Namib Çölü kasabayı yavaşça geri almaya başladı. Rüzgarın taşıdığı ince kum taneleri evlerin pencerelerinden ve kapılarından içeri süzüldü. Odalar, koridorlar, hatta salonlar kumlarla doldu. Bugün Kolmanskop, kumların ele geçirdiği hayalet bir şehir olarak biliniyor. Ahşap merdivenler kum tepeciklerine gömülmüş, pencerelerden içeri rüzgar uğuldamaları doluyor. Terk edilmiş piyanolar, duvarları çatlamış salonlar ve kumlarla kaplı sınıflar, zamanın bir dönem burada donup kaldığını hissettiriyor. Günümüzde Kolmanskop, fotoğrafçıların ve turistlerin ilgisini çeken mistik bir harabe olarak ziyaret edilebiliyor. Çölün ortasında kumlara gömülen bu kasaba, insanın doğaya karşı mücadelesinin izlerini taşırken, zamanın nasıl durdurulamaz bir şekilde her şeyi geri aldığına tanıklık ediyor. Çölün sessizliği içinde rüzgarın taşıdığı kumlar, her gün biraz daha kasabayı içine alırken, Kolmanskop geçmişin gölgesinde yaşamaya devam ediyor. Bugün, dünyanın dört bir yanındaki en gizemli terk edilmiş şehirlerin ardında yatan sırları keşfettik. Zamanın durduğu sokaklar, sessizliğe gömülmüş binalar ve unutulmuş hikayeler. Her biri, geçmişin izlerini bugüne taşıyor. Kimi bir felaketin gölgesinde kaldı, kimi ise insanoğlunun izlerini yavaşça kaybediyor. Eğer bu tarz gizemli ve etkileyici hikayeleri seviyorsan, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Ayrıca, senin en çok ilgini çeken terk edilmiş şehir hangisi oldu? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutma. Bir sonraki videoda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kal.